Merhaba gençler, yöneylem dersimizin 13. ünitesinin ünite sonu sorularını yapacağız. Şimdi daha önceden 9. üniteyi yapmıştık. İkinci soruda şu şekilde demekte. R diyagramındaki ÜKL değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yani üst değeri burada sormakta. Burada biz ilk önce R ortalamayı bulmamız lazım. Bunun için de şuradaki değerleri büyükten küçüğe, şuradakileri büyükten küçüğe çıkartıyoruz. Bakın en büyük hangisi buradan? Daha sonra en büyükten en küçüğünü çıkartıyoruz. 2,5'ten 2,1'i çıkarttığımızda 0,4 olmakta. Burada 2,6'dan 2,4'ü çıkartıyoruz. 2,9'dan 2,4'ü çıkartıyoruz. 2,8'den 2,5'i çıkartıyoruz. 2,9'dan 2,3'ü çıkartıyoruz. Daha sonra bunları topluyoruz. Toplamı 2 çıkmakta. Bunu kaç tane değer var? 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölmekteyiz. R değerimiz 0,4. Şimdi yani R diyagramının üst kontrol değerini bulmamız için R ile kaç tane elemanımız var bizim burada? 4 tane. 1, 2, 3, 4. D4'ü çarpıyoruz. D4 nerede? Şurada. Bakınız 4. 2,8 2,282'yi çarpıyoruz üst kontrol sınırı için. Eğer ki alt kontrol sınırı sorsaydı D3 ile çarpacaktık. 2,282 ile 0,4'ü çarptığımız zaman cevabımız 0,9128 çıkmaktadır. Evet, bir sonraki sorumuzda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.